Herkese merhaba, ben Ayşe Coşgungönül. Çankaya Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Okulumuza tam burslu olarak giriş yaptım. Çankaya Üniversitesi'ni tercih etmemdeki en büyük sebepler okulumuzun akademik kadrosu ve tabii ki Ö S Y M bursumuzun hiçbir koşulda kesilmemesiydi. Ben kendi bölümümün yanı sıra aynı zamanda matematik çift dalı yapmaktayım. Ee, makine mühendisliği bölümü oldukça matematik altyapısı isteyen bir bölüm olduğundan yaptığım çift dal bana oldukça avantaj sağladı. Çankaya Üniversitesi'nde Makine Mühendisliği Bölümü e, öğrencilerine Hidromek ile olan bir opsiyon programı sunuyor. İş Makineleri Opsiyon Programı. Bu opsiyon programı sayesinde öğrenciler hem uzun dönem stajlarını yapabiliyorlar hem de e, bitirme projeleri ve aldıkları teknik programlar sayesinde iş makineleri alanında uzmanlaşmış oluyorlar. Bütün bunların yanı sıra Çankaya Üniversitesi öğrencilerine part-time iş imkanı da sunuyor. Ee, Ben iki sene önce Dış İlişkiler ve Erasmus Koordinatörlüğü'nde part-time olarak çalıştım. Ve bence bu bizi ilerideki iş hayatına götüren önemli deneyimlerden bir tanesi. Bunların dışında da yazları Çankaya Üniversitesi Tanıtım Günlerinde siz değerli aday öğrencilerimizle de buluşma fırsatı bulmuştum. Ve gerçekten çok keyifli geçmişti. Çankaya Üniversitesi gerek akademik kadrosu gerekse modern eğitim teknolojileriyle siz değerli öğrencilerimizi gelecekteki iş hayatına tam donanımlı bir şekilde hazırlıyor. Tercihiniz başarı olsun.